Umut ışıkları.
Blaze the fire, come make we burn Babylon. Blaze the fire, come make we burn Babylon. Blaze it, blaze it, blaze it, blaze it, blaze the fire, come make we burn Babylon. Blaze it, blaze it, blaze it, Babylon, blaze the
Bir de böyle deyip ölmeyiz inşallah. Tamam. Çok basit bir rakip dediğim gibi. Karakter hadi lan alabilir miyiz? Tamam, aldık ya. Güzel. Son dakika birinci olduk. Güzel oldu. Karakter gerçekten çok güçlü. Hızlıca birinci olabiliriz. Büyük ihtimal karşımızda kim varsa bilmiyorum ama garanti olacağız. Ortaya. <clears throat> Şuradan hızlı bir şekilde ya adam nerede ya? Şunu hemen hızlıca öldürelim. Kolay rakip. Evet, birinci olduk. Gördünüz, gerçekten mükemmel bir karakter. <laughs> Gene birinci olduk. Bayağı birinci oluyoruz. Yani güzel karakter. Kolay, güçlü, oynamanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.